Bu akşam ofisten dönerken beni de annemlerden alır mısın?
Neden? Her şey yolunda mı? Teyze iyi mi?
Evet, gayet iyi. Aslında Sehar da burada. Onu görmek istiyorum.
Tamam, seni alırım ama önce yapacağım bazı işler var. O yüzden biraz geç kalacağım.
Gerçekten mi? Sorun yok o zaman. Ben şoförle dönerim.
Emin misin?
Ne konuda?
Şoför konusunda.
Ne demek istediğini anlamadım.
Hayır, sana güvenmediğim için sordum. Ya orada kalmak istersen ne olacak?
Evlendiğimizden beri burada sadece bir kez kaldım. Onda da senin izninle. Hala daha bunu söyleyebiliyor musun?
Şaka yapıyordum. Gidebilirsin, seni alırım.
Alo Saroş?
Alo, nasılsın Tezip? Neredesin?
Em, evdeyim.
Hangi evde? Annenlerde mi yoksa bizim evde mi?
Bizimkinde.
Neden bu kadar erken döndün ki? Bir şey mi oldu? İşten dönerken seni alırım demiştim.
O yüzden erken döndüm zaten.
Ne demek istiyorsun?
Ben yokken dolabının ne hale geldiğini fark ettin mi? Bir sürü kıyafetin kayıp durumda. Ben de onları arıyorum.
Sacide'ye sorsana, kuru temizlemeye yollamıştır belki.
Ne? Kuru temizlemeye mi?
Neden? Ne oldu?
Kıyafetlerin çok temizdi. Kuru temizlemeye gerek yoktu ki. Sepete atmıştın herhalde. Ben elde yıkardım.
Ben nereden bileyim? Sacide neyin ne zaman kuru temizlemeye gittiğini bilir.
Tamam, ona sorarım. Ne zaman geri döneceksin?
Ee, bir toplantım var. Sonrasında da iş yemeğim var.
Tamam, görüşürüz.
Benimle biraz konuşup hemen kapatıyorsun. Konuşmak istemiyor musun?
Eğer seninle konuşmaya devam edersem işleri kim yapacak?
Çalışanlar tabii. Kim yapacak?
Çalışanların benim özel işlerimi yapmasını istemiyorum. Tamam mı? Görüşürüz.
Peki, tamam. <laughs> Görüşürüz.
İşte kahven Saroş.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tezip, lütfen hazırlanmaya başla.
Neden?
Ne demek neden? Gitmeyeceğiz mi?
Annen gelince gideceğimizi söylemiştin ama.
Ha, evet, onunla konuştum. Dubai'den sonra Singapur'a gideceğimizi söyledim ve dedi ki eğer bir planımız varsa onu beklemememizi söyledi. Gidebiliriz yani.
Peki ya Zona?
Zona mı? Ne olmuş ona?
Yani annesi evde değil ve biz de gidersek çalışanlarla yalnız kalır, kendini kötü hissedebilir.
<laughs> Bunda ne sorun var? Bazen ben, bazen annem, bazen Zona, hatta bazen üçümüzün de ülke dışında olduğumuz oldu. Sadece çalışanlar evde kaldı, sorun değil yani.
Tamam. O zaman ben de her yere gidebilirim.
Tek başına nereye gideceksin?
Herhangi bir yere, yurt dışına mesela.
Evet ama tek başına gitme, ben de geleyim.
Neden? Annen ve Zona gidiyormuş.
Çünkü kendi hayatları var. Sen ve bense hayat arkadaşıyız. Eğer tek başımıza gidersek tam olarak tat alamayız o zaman. Hiç eğlenceli olmayacaktır.
Doğru. Ama karı ve koca sadece bir partner değildir. Her bağ hayatının bir parçası haline gelir ve bize düşen de bunları önem sırasına sokmaktır Saroş.
Yani?
Yani Zona'nın evde çalışanlarla tek başına kalmasını düşünmeden gidersek bu hiç hoş olmaz bence. Bunu göz önüne al.
Ne istiyorsun peki?
Annen gelene kadar seyahatimizi ertelemek istiyorum. Yoksa Zona evde tek başına kalacak. Eğer Zona da olmasaydı o zaman sorun değildi.
Annem geldikten sonra boş zamanım olmayacaksa ne olur?
Bir şey olmaz. Sen ne zaman müsaitsen o zaman gideriz.
Ee, uçuşun ne zaman?
Hangi uçuş?
Almanya uçuşun. Annem ikinizin de gideceğini söyledi.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ama neden?
Ona sor bakalım nedenmiş.
Ne oldu yenge? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
O zaman neden gitmiyorsunuz?
Aslında annen gelince gideceğiz eğer Saroş'un vakti olursa.
Yenge, abimin zamanı bol. Annemi beklemeyin. Gidin siz. Eğlenmenize bakın.
Zona. Eğer gitmek istemiyorsa niye zorluyorsun ki onu? Ha?
A,
Affedersiniz.
sanırım abimin canı sıkkın. Gerçekten. Gitmek istiyordu ama inkar ediyor.
Saroş, bu gömlek gündüz için uygun mu? Saroş, baksana, bu iyi mi sence?
Tamam, gömleğimi ben çıkarırım, bırak.
Bana kızgın mısın?
Benim kızgın oluşum senin umurunda mı sanki?
Neden böyle diyorsun? Umrumda olduğu için soruyorum.
Sormana çok sevindim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Benim kızgın olmam senin umurunda değil çünkü olsaydı planımı bozmazdın. Ben o tatil için çok uğraşmıştım, tamam mı? Benim çok vaktimi aldı. Sence neden balayına gidiyoruz? Birlikte vakit geçirmek için değil mi? Biz zaten evimizde de bunu yapabiliyoruz.
Neden balayına gittiğimizi açıklayabilir misin? Birlikte vakit geçirmek için değil mi? Biz evimizde de bunu yapmıyor muyuz seninle? Hem bir evlilik balayı olmadan başlayamaz mı Saroş? Yoksa balayından sonra bir şey yok mu?
Tatil için çok uğraşmıştım.
Yani annen evde değil, Zona evde yalnız ve senin sorumluluğunda. Biz tatile her zaman gidebiliriz. O yüzden tüm bunları söylüyorum.
Ama benim şimdi uygun vaktim var. Hem tezi ben şimdi gitmek istiyorum.
Saroş, vaktimizi yakınlarımız için feda etmeliyiz. Tersi doğru değil.
O
Kızgın mısın?
Sen bana kızgınsın.
Kızmadım. Utandım sadece.
Neden öyle dedin?
Başka ne diyebilirim? Özellikle de Zona'nın gitmediğimiz için ettiği teşekkürden sonra ben bayağı bir utandım açıkçası. Ve hala da etkisinden çıkamadım.
Öyle deme Saroş. Senin de o teşekkürde payın vardı.
Nasıl yani?
Kararını bana dayatabilirdin ve beni zorla götürebilirdin ama bunu yapmadın. Kararıma saygı duydun Saroş. Bunun için ben teşekkür ederim.
Hep böyle misindir?
Nasıl?
İçten sevgi ve ilgiyle dolu.
Bilmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.